Sözü de muhabir arkadaşımız Hüseyin Günay'a bırakalım.
Rasim Kılıç, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın artık dakikalar sonra bulunduğumuz noktaya, alana gelmesini bekliyoruz. Vatandaşların yoğun bir katılımı söz konusu. Hala peyderpey de yine Ümraniye Millet Bahçesi'nin açılış alanına doğru gelmeleri devam ediyor. Önemli bir proje, zira üç yüz otuz bin metrekare alandan oluşuyor. Hem yürüyüş parkuru hem bisiklet yolları ve mangal alanları bulunuyor. Aynı zamanda bin araçlık otopark burada bulunuyor. Yine on adet oyun alanı, doğal şelale, restoran, kafeteryalar, yine İstanbul'da yetişen ağaç türleri sergi alanı, kırk beş adet kuş evi, iki adet bisiklet istasyonu, gözleme ünitesi gibi farklı noktalara burası ev sahipliği yapıyor. Özellikle Ümraniyelere ve İstanbullulara hizmet verecek bu önemli projenin bugün açılışı gerçekleşecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dediğimiz gibi dakikalar sonra buraya doğru gelmesini bekliyoruz. Ve buradan sonraki programı ise saat on beş otuzda Palet Türk Müziği İlkokulu'nun açılışını gerçekleştirecek Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Burası da Türkiye'nin ilk Türk Müziği Okulu olmasıyla öne çıkıyor ve hem Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan hem T R T'den sanatçılar burada öğrencilere dersleri verecekler. Haliyle de dünya genelinde önemli sanatçıların yetişmesine de imkan sağlayacak bir okul olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İstanbul'daki son programının adresi ise Sepetçiler Kasrı olacak. Saatler on dokuz otuzu gösterdiğinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Yeşilay Danışmanlık Merkezi ortak açılış törenine katılacak. Burada vatandaşlara hitabı olacak Rasim Kılıç. Biz de Ümraniye Millet Bahçesi içerisinde bulunuyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın buraya gelmesini bekliyoruz diyerek sözü tekrar size bırakalım.